Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrullah. Bugünkü e, işimiz şöyle. Şöyle anlatayım ben size. Sıfırdan bir on sekiz yapmayı göstereceğim. Ama sıfırdan böyle detaylı bir şekilde. E, belediyede başımıza ne gelecek, kadastroda başımıza ne gelecek, e, işlem sıraları neler, hepsinden bahsedeceğim. Bu arada bu videolarda editlemeye çalışacağım. İnşallah başarılı olurum. E, bakalım nasıl bir yöntem izleyeceğiz, nasıl bir şey çıkacak karşımıza görmüş olacağız. Ee, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, e, abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Şimdi ilk başta bize verdikleri düzenleme sınırı önemli. Bizim düzenleme sınırımız bu, bu çevre. Yani şu iki adayı yapacağız. Aslında şurası yeşil alan. Ee, yeşil alanlar malum e, şeye çıktığı için, e, tescile tabi olmayan alanlardan olduğu için e, yeşil alanların parsel numaraları olmuyor. Nasıl bir düzenleme istiyor belediye? Ondan bahsedelim. E, şu sekiz yüz beş ada bir parselin şurada gördüğünüz gibi bir uzun bir çıkıntısı var. Aslında buranın öyle bir çıkıntısı yapılırken varmış ama imar planında sonradan bir değişiklik sonucu şuradan şöylece bir parsel e, yol geçirmişler. Ee, öncelikle şu parseli, şu parselin fazlalığını biz alacağız, buraya vereceğiz. Ee, buradaki parkı e, biraz e, imar planında geriye çekmişler. Eşdeğer alan göstermişler. Şuradaki parselin fazlalığını tutacağız, buraya alacağız. Sonra döneceğiz. E, şuralarda iki tane parsel üreteceğiz. E, belediye kendi adına ihdas edecek. Şuradaki alanlardaki şu kırıklıkları, parselin işte bu yan olmuş mesela, onları falan elimizden geldiği kadar düzelteceğiz. Bizim asıl amacımız burayı düzeltmek. Şuradaki kullanılmayan ölü alanını e, parselin kendisine vermek. Aynı zamanda da şuradaki ihtasları yapıp adalarımızı düzgün hale getirmek. Şimdi ilk yapacağım işlem şu. E, kadastrodan verilerini aldım ben. E, burada e, normal şartlarda ilk başta yapmamız gereken işlem, her ne kadar mülkiyet raporu çıkarmak olsa da buralar daha önceden bir on sekiz uygulaması gördüğü için e, koordinatlarımız sabit olduğu için, e, tescilli koordinatlar olduğu için daha doğrusu buralarda e, herhangi bir şey yapmayacağız ve dop kesmeyeceğiz. Yani alan arazi düzenlemesi yapacağız daha doğrusu. Şuradaki yaptığımız işlemleri biliyorsunuzdur. Biz buradaki mesela parselleri biz e, Buralarda mesela beşer kattan yedişer kata çıkmıştı şeyleri. E, kat yükseklikleri. O yüzden şuradaki parsel cepheleri kurtarmadığı için ifraz şey tevhid yoluyla çözmüş gibi olmuştuk. Şu anda burayı da e, bir nevi tevhid yapacağız. Kurtaranlara bakacağız, kurtarmayanlara bakacağız. Nasıl bir yöntem izleyeceğimizi ben de bilmiyorum ama ilk başta yapmamız gereken bizim kadastro evraklarımızı taramak. Buraları hızlandıracağım ben. E, hızlı hızlı göreceksiniz. Buradaki belgeleri daha rahat görebilmeniz için hem sizle paylaşabilmem için hem de e, şey yapabilmek için ne derler e, bilgisayar üzerinde göreyim diye tek tek tarıyorum ben. Aynı zamanda bunları taramamın bir diğer nedeni de şu. E, kadastro kontrol ederken mesela örnek veriyorum, bizim buraya haftada bir gün geliyor kadastronun mühendisi. E, bir gün geldiği için ne yapıyorum bunu? E, tarayıp C D'nin içerisine koyuyorum. E, müsaitsen abi geleyim Çorum'da tar hani dosyamı kontrol ettireyim diyorum ve o şekilde dosyamı da göstermiş oluyorum. Yani eline veriler gelmiş oluyor. Bir daha kadastrodan veri almasına gerek kalmıyor. Ha, illaki bir kontrol etmesi gerekiyor ama ben bir yandan verilerimi tarıyorum. Tabii siz buraları hızlı göreceksiniz. E, kadastrodaki fotokopi makinesinin arızalı olmasından dolayı bazı verileri mecburen resim yoluyla elde ettim. Foto, şeyle, fotoğraf makinesiyle, telefonla. Burada bir durduralım. Neleri taramışız bir bakalım. Hem de görmüş olun. Ee, bizim burada şöyle bir şey olmuş. Bir nolu parselimiz tutmuş on yedi ve on sekize e, ifraz olmuş anladığım kadarıyla. Bakalım doğru mu? Aynen. Şurası normalde bir nolu parselmiş. Bu on yedi ve on sekiz nolu parselleri ifraz olmuş. Bu onun ifraz e, krokisi. Dönüyorum. E, şurada TOKİ'nin yapmış olduğu binalar var. İki blok. Şu ve şu gözüken. Hatta bunlar ikiz nizam gibi duruyor. Bakayım bir. Şu an işlemi algılamaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Evet, ikiz nizammış. F dört A ile F dört B blokları. F beş A ile F beş B blokları. Şuradaki parkı da görüyorsunuz zaten. Koordinatları. Ee, bu da e, hangisinin?
E, bu da e, ilk şeyin koordinatları. Şu sekiz yüz beş parselin e, şeyden gelen koordinatları. on sekiz uygulamasından gelen koordinatları. Yani önce bu işlem olmuş e, sekiz yüz beş adanın. Buradan da e, gelmiş cins değişikliği yapmışlar. Bu da vaziyet planı.